Arkadaşlar merhaba, Yoğun Bakım Konuşuyor da bugün diğer bir anestezik ajan olan ketaminden bahsedeceğim. Ketaminin de sedatif, hipnotik ve amnezik özelliği var ama propofole ek olarak da analjezik etkisi bulunuyor. Bronkodilatör özelliği nedeniyle de şiddetli astımda da kullanılan bir ilaç. Kafa içi basıncını arttırabiliyor, kan basıncını arttırabiliyor ve kalp hızında artışa sebep oluyor. Yani bireylerde taşikardiye sebep oluyor. Dezavantajı da halüsinasyonlara sebep olup deliryumu tetikleyebiliyor. E, bireylere puşe yapıldığında işlem öncesinde ya da infüzyon şeklinde verildiğinde gerçekten de hastalar görsel halüsinasyonları çok daha fazla oluyor. Peki ketamin hakkında rehberler ne diyor? E, dirençli bronkospazmda havayolu direncini azalttığı için kullanılabilir olarak geçiyor. Yine yanık hastalarının e, opioid ihtiyacını azaltmada analjezik özelliği olduğu için ketaminin kullanılması öneriliyor. Prosedürel ağrı için, yani yapılan işlemlere bağlı oluşan ağrılarda yine opioidler yerine ketaminin kullanılması da öneriliyor. Entübe hastalarda da sürekli infüzyon şeklinde verildiğinde karbondioksit seviyesini ve oksijenizasyonu iyileştirdiği, bu yüzden de bronkodilatör gereksinimi azalttığı söyleniyor. Peki klinikte propofolü mü kullanalım, ketamini mi kullanalım? Propofolün hatırlarsanız yan etkisi hipotansiyonu arttırmasıydı ve solunum depresyonuna sebep olmasıydı. Ama yine de kısa ve uzun süreli sedasyonda hızlı bir şekilde etki ettiği için ve kolay uyandırılabilir olduğu için güvenli kullanabiliyorduk. Ketaminin şöyle bir etkisi var. Eğer hasta hipotansifse, vazopresör ihtiyacı varsa bu hastalarda kan basıncını arttırdığı için bir avantaj olarak belirtiliyor. Bir sonraki videomuzda benzodiazepin grubundan olan Dormicum'dan bahsedeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.